Adolf Eichmann, Nazi rejiminin en önemli isimlerinden biri olarak Yahudi soykırımının fikir babalarından ve uygulayıcılarından biri olarak kabul edilir. Gaz odaları ve toplama kamplarının kurulması, Yahudilerin trenlerle toplu halde bu kamplara gönderilmesi gibi süreçleri bizzat yönetti. Nazi savaş suçlarının büyük bir kısmı idama mahkum edildiği için Almanya'da yakalanması halinde aynı akıbete uğrayacağını biliyordu. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yılları arasında Almanya'nın kırsal bölgesinde sahte kimlikle orman işçiliği yaparak saklandı. İsrail hükümeti Eichmann'ın gizlice yakalanarak ülkeye getirilmesini istedi. Bu karardan sonra Mossad ajanları Arjantin'e gelerek keşif çalışmaları yaptı ve bir kaçırma planı hazırladı. Eichmann'ın İsrail'de yargılanması yaklaşık iki yıl sürdü. Savunmasında yalnızca emirleri yerine getiren bir asker olduğunu iddia etti. Ancak mahkeme Yahudi soykırımında rolü nedeniyle onu suçlu buldu ve ölüm cezasına çarptırdı. bin dokuz yüz altmış iki yılında Eichmann idam edildi, cesedi yakıldı, külleri ise Akdeniz'e savruldu.